Merhaba arkadaşlar, ben Aysma. Bugün sizlerle birlikte yatak odalarınızda yapabilecek güzel yatak çeşitlerini göstereceğim. Şimdi bunu ben yaptım. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle şundan böyle koyuyorsunuz. Şöyle de şöyle hangi yatak rengini seviyorsunuz? Ben bu pembeyi seçtim. Onu biliyoruz. Mesela şuraya koyduğum bloklar çok yer kapladığı için şöyle yarım blok koyuyorum oraya. Yarım blok. Evet. Heh. Şöyle. Heh. Böyle güzel duruyor. Şöyle şunlardan siz bunlardan seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. Şöyle. Böyle yapıyorsunuz. Böyle. Böyle. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle oluyor. Bunların da aynı şeyi yapıyorsunuz. Şöyle. Tabii bunlar böyle hep yukarıda olması lazım. Bunu yaparsınız. Heh. Şöyle arkada mesela işte evinizin duvarı var mesela. Ben şuraya yapmak istiyorum. Şöyle bir duvar var mesela. Şuraya da şöyle kürsü alıyorsunuz. Şöyle kürsü alıyorsunuz. Bir de aşağıdan tüy ve neredeydi o? Kitap ve tüy alıyorsunuz. Ondan sonra mesela buraya koyuyorsunuz ve elinize yapıyorsunuz. Yaz diyorsunuz. Mesela ne yazacaksınız artık? Ne yazılmıyor? Yazılması lazım aslında şu an. Bir dakika. Heh. Olmuştu. Heh.
Kanalıma abone ol yazdım ben. Şimdi bunu buraya koyuyorsunuz. Mesela şimdi buraya bastınız. Mesela kanalıma abone ol dedi. Bunu mesela yazdığım kitap elimde olmadığı sürece yazamıyorsunuz. Yani burada yazamıyorsunuz. Ama sadece burada yazdığım şey görünüyor. Bunun yanına güzel bir mesela sandık da koyabilirsiniz. Fıçı falan, yani sandık bir şeyler koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor bunu. Ben fıçı koyuyorum. Bir de yatağımıza çıkmak için şöyle şuraya bir merdiven koyuyoruz. Arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Şimdi şunları bir de şuraya şunları koyuyorsunuz. Böyle güzel dolap gibi oluyor bu. Güzel gözüküyor yani. Güzel bir yatak gibi. Bir de bu var. Bu da şöyle güzel. Mesela bu halıları ben bu yatakların etrafına böyle şey kaplıyorsunuz. Şu yani yatağın renginde bir blok kaplıyorsunuz. Şurası da şöyle yani yatağın başlıymış gibi görünüyor. Buraya ip koyuyorsunuz. Böyle de işte iskelet kafası süs gibi şeyler koyabilirsiniz. Şöyle o halılar neden onun üstünde diye soracak olursanız onlar yani yatak örtüsüymüş gibi gözüküyor. Üstünüze örtülüymüş gibi gözüküyor yattığınızda. Yani güzel oluyor. Çok güzel gözüküyor. Bir de şu bundan yapacaksınız. Evet. Şimdi eğilerek koymadığınız sürece olmuyor. Şimdi eğileceğiz. Yatağa tıklıyoruz. Ve oldu. Şimdi bir de şöyle gece yapalım. Göstereyim size. Bir dakika. Heh. Saat 7. Yapalım. Yapalım. Şimdi bakın. Hemen üstümün örtülüymüş gibi gözüküyor yani. Çok güzel bir görünüm yaratıyor. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Şöyle. Bu böyle hamak gibi bir şey. Şimdi buradan bir ağaç alıyorsunuz. Tabii etrafta ağaç varsa siz de oraya yapabilirsiniz. Ya bundan önce bir şey göstereceğim. Şimdi bu zırh askısını aldınız mı? Şuraya koydunuz. Şimdi bu kafayı elinize alıyorsunuz ve basıyorsunuz. Bir zırh giydirebilirsiniz. Şöyle hemen. Şundan şöyle giydirelim.
Şöyle adammış gibi gözüküyor. Arkadaşlarınız falan şakalamak istiyorsanız, yani onları korkutmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bir de bu bir zırh askısı, yani bilmeyenler için söylüyorum. Yani bence çoğunuz biliyordur. Böyle bir güzel. Şimdi bir tane daha yatak türünü göstereceğim. Şöyle uzaklaşalım buradan. İşte ağaç alıyoruz şuradan. Ağaçımız nerede? Ağaçımız gitmiş. Ne alıyoruz? Bir de kemik tozu alıyoruz. Bunu büyütmek için. Heh, bir de çit. Şurada herhangi bir çit olabilir. Ay. Oh, neredeydi bu? Heh. Bir de yatağımız var. Şöyle güzel bir şey yapacağız. Bir de tuzak kapısı alıyoruz. Heh. Şimdi ağacımızı bir de şuraya dikiyoruz. Ve büyütüyoruz. Oldu, küçücük oldu. Olmadı. Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. Hep de küçücük oluyor bu ağaçlar. Allah Allah. Neyse şuradan bakalım. Başka bir ağaç değil. Şunu mu? Bunu alalım. Şundan şöyle koyalım. Ve büyütelim. Bu oldu. Şimdi onun şuraya karşısına bir tane daha yapıyorsunuz. Şöyle. Heh. Burada yaprakları kırmadan yapabiliyorsunuz. Yani siz de yapabilirsiniz. Küçüğünü kırmayın sakın. Heh. Şimdi şuradan da. Hı. Evet. Şimdi şundan şöyle getiriyorsunuz. Yani benim şu an yaptığımdan salıncak falan da yapabilirsiniz. O da güzel olur. Evet. Bu da ağaç olduğunu düşünün. Şöyle. Şöyle yapalım şunu. Şöyle yapalım. Şöyle yapıyoruz. Mesela şöyle yatağımızı koyuyoruz.
Ama bu biraz alçakta oldu gibi. Biraz yukarı yapabilirsiniz. Şunu Allah koyup ay. Aa. Heh. Şöyle yatağınızı koyuyorsunuz. Ondan sonra yani mesela kamp falan yapıyorsanız eğer bunu yapabilirsiniz tabii. Şuradan bunlar da şöyle güzel görünecektir. Yani hamak gibi bir şey yani, ben de şu an sanki bu ipleri ip gibi düşüneceksiniz yani. İşte. Bu da böyle bir şey. Şöyle bir de. Evet. Arkadaşlar bir de şundan nerede? Şurada mıydı? Nerede bu ya? Heh, burada. Şunun herhangi bir rengini alın. Şöyle. Eğilmezseniz olmaz. Eğilin ve şuraya koyun. Bu sanki bunların tutacağıymış gibi oluyor. Ha bir de hamak çıkmanız için bir de merdiven koyabilirsiniz. Bu merdivenler yani hamağa çıkacaksınız. Bunlardan koyayım ben. Hemen. Şöyle. Ha, bu tarafına da koyalım bir dakika. Şöyle. Böyle yani hamağın yanındaki tutacakları ipleriymiş gibi olabilir mesela, bakın. Şöyle güzel duruyor. Şöyle hemen merdivenlerimizi koyalım. Hamak gibi bir şey oldu yani bu. Şöyle güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri görmek için bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Beni daha büyütürseniz çok sevinirim. Ve hoşça kal. Bay bay.